Stabila lt 30. 30 kilogram taşıma kapasiteli teleskop tripod diye bir isim verdik. Almanlar farklı bir şeyler yazmışlar. Ne yazmışlar? Teleskop support. Aslında onlar da doğrusunu yazmışlar. Teleskopik lazer tripodu olarak yazmışlar. 30 kilogram taşıma kapasiteli arkadaşlar. Aynı zamanda teleskop, lazer teleskop olarak kullanıldığı gibi aynı zamanda alt merkezlerde, kiriş altlarında dayama olarak da kullanılabilen, ayarlanabilir. Ve ölçülerini size veriyorum arkadaşlar. Minimumda 135 santim, maksimum açıldığında 4.43 yüksekliğe kadar erişebilen lazer teleskopik tripod olarak. Bakın şu şekilde bir lazer aparatı var. Bunu istediğiniz noktaya şu şekilde aşağı ve yukarı olarak istediğiniz noktalara kadar çok güzel bir şey. Ustalar bazen bu lazerleri tutturmakta zorlanıyorlar. Bakın üst merkeze aldım.
Evet.
Aynı zamanda Shiesing kırmızı lazer ve yeşil ışıklı kırmızı gövdeli lazerimiz bu sarıyla birlikte de birbirine uydu. Buradan Galatasaraylı arkadaşlara da <laughs> güzellik oldu.
Tebrik ediyorum.
Neydi? Galatasaray'ın sloganı neydi?
<laughs>
R R R ra ra ra.
Aynen, aynen.
Galatasaray Galatasaray cimbom.
Peki biraz daha yakından hani ürün hakkında bilgi almak isteyen ustalar için.
Evet.
Evet bak şu anda çıkardık. Şu şekilde zaten şeyi var. Lazerimizi kapatıyoruz. Emniyet kilitimizi. Şimdi size tripodu sökeceğim olduğu yerden. Normalde bunu aşağı doğru da vurabilirsiniz. Ben yukarıya doğru vurdum. Şuradan şu mandala bastırdığınızda teleskop boşalır.
Bir komple açalım mı usta? 4 dedin ya, 4.40 mı dedin?
Ha.
Bir komple açalım mı?
Açalım abi. Bakın şöyle. Hani öyle boyacı fırçaları gibi değil, sağlam bir şey.
Bunu boyalar da kullanabilir değil mi usta?
Ya boyacı için ağır olur. Adil. Adil. <laughs> Ama Adil bir keresinde şantiyede bunu yağladı.
Hey.
Sakın yağlamayın. Sadece silin.
Evet.
Bakın şurada şöyle teleskop açılıyor bakın. Bu da sıkıştırma. Tekrar geri boşaltmak için şu mandala bastırdığınızda geri gelir. Şöyle yaptığında kendisi de gider otomatik olarak. Bakın uzunluğa. Ben bununla balığa da giderim ha.
Evet, balık suya yakalarsın.
<laughs>
O da olmaz.
Biraz
O da
O da olur.
dayım.
olmaz.